Merhabalar, Didem Şarman ben. İşte o en çok merak edilen gökyüzü gündemi Jüpiter ikizlere geçecek. iki bin yirmi dört yılının en çok üzerinde duracağımız belki de gezegen geçişi. Çünkü Jüpiter'i artık iyi ya da kötü hepimiz tanıyoruz. Büyük iyicil hayatımıza şanslar ve fırsatlar getiriyor. Bunları hem kişisel hayatımızda hem ülke gündeminde nasıl yaşıyoruz? Bize katkısı ne? Ülkemize katkısı ne? Şans getirecek mi? Paramız çoğalacak mı? Aşk hayatımızda neler olacak? Evlenecek miyiz? Okulları kazanacak mıyız? Özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için detaylı olarak yıllarına göre de özellikle bazı bilgiler hazırladım. Tabii Jüpiter döngüsü yaşayacak olanlarınız için de bin dokuz yüzlü yıllarda hangi dönemde doğmuş olanlarınız en çok şansı yakalayacak? Bununla ilgili de çok detaylı bir anlatımım olacak. Şimdi öncelikle Jüpiter on Haziran iki bin yirmi beş yılına dek İkizler Burcu'nda kalacak. Ne zamandan itibaren? yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bir yıl bir ay sürece. Astrolojide mitolojik olarak tanrıların tanrısı Zeus'la özdeşleştirilir ve bu gezegen aslında kızdığı zaman dünyaya yıldırımlar yollayan, normal zamanda ise kucaklayıcı, cömert, yumuşak, iyicil ve genişleten doğasıyla hayatımızın her alanına büyüme anlamında fırsatlar getiren bir yapıda olan bir gezegen. Astrolojide büyük iyicil olarak isimlendiriliyor. Küçük iyicil Venüs, büyük iyicil Jüpiter. Dolayısıyla herhangi bir gezegenle yan yana geldiğinde onu büyütür ve o gezegenin konularına da fazladan fırsatlar getirir diyoruz. Üniversite, yüksek öğrenim, hukuk süreçleri, anayasa, havacılık, atçılık, diğer yandan büyükbaş hayvanlar, gemiler, limanlar, uluslararası konular, kişisel gelişim, gök bilimleri tamamen Jüpiter'in hakimiyeti altındadır. İkizler Burcu'ndayken Jüpiter aslında kendi doğası olan tecrübe ederek öğrenme, gelişme, iyi ve derinlemesine düşünerek hareket etme halinden biraz uzaklaşacak. Çünkü Jüpiter normalde Yay burcunda ve Balık burcunda yönetici. Bunların tam karşıt burçlarında, yani Başak burcunda ve İkizler burcunda normalde teknik olarak rahat bir yapıda değil diyoruz. Bu da tabii ki ikizlerdeyken bilginin çok daha hızlı işlenmesi, kulaktan dolma bilgilerin her yerde aktarılması ya da dedikoduların artması, eğitim ve hukuk standartlarının değişmesi, ancak değişen içeriklerin genel kültür bakımından ya da bizim istediğimiz şeklinden daha yetersiz kalabildiği zamanlardır. Bu süreçte yurt dışı bağlantılı işler belki biraz daha karmaşık ve değişen koşullarla ilerleyebilir.
Ve en önemlisi sosyal medyada yayılan ses kayıtları, mesajlaşmalar, internetten gelebilecek zararlar bu yılın gündem konusudur. Bu yüzden aslında herkesin sosyal medyayı ne kadar ve ne ölçüde kullandığı ve paylaşımlar yaptığı çok önemli. Çünkü Plüton da Kova burcunda artık biliyorsunuz. Dijital ortamlardan, internet üzerinden ya da yazılımlar aracılığıyla gelebilecek zararlar. Özellikle çocuklarınızın belki fotoğraflarını çok ölçülü paylaşmanız bu dönemde çok önemli olabilir. E kendiniz için de öyle, çünkü internet üzerinden yapılan hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, işte fotoğrafların çoğaltılması vesaire gibi şeylere gerçekten bu dönemde dikkat etmek gerekiyor. Diğer yandan medyada, televizyonda magazin programları artarken artık dini konuların daha fazla tartışılması ve yine bunların da kulaktan dolma, biraz daha böyle sağdan soldan bilgilerle gündem olması aslında belki bizim gündemimizde olacak. Olumlu anlamda ise İkizler Burcu'nun mantık ve akıl yürüten doğası, ticarete yatkınlığı, çabuk düşünme şekliyle bu süreçte yabancı dil öğrenmek, sınavlara hazırlanmak her zamankinden daha kolay olacak ve birçok eğitime katılarak kendinizi çok geniş anlamda geliştirme imkanı da bulabileceksiniz. Teca-, tica-, ticari becerilerde belirgin bir artış gözlemlenecek ve özellikle bilimsel alanlarda hazırlık çalışmaları da çok daha hızlı bir şekilde yürüyecek. Bu da tez ve doktora öğrencileri için tabii ki inanılmaz bir avantaj. Diğer yandan sürücü veya vatman olma kursuna başlamak, hızlı okuma teknikleri öğrenmek, daha fazla kitap okumak ve seyahatler etmek için bu zamanları çok keyifli bir şekilde kullanabilirsiniz. Jüpiter yirmi altı Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçer geçmez Plüton Kova ile bağlantıda olacak ve direkt bir açısı olacak. Bu açı yirmi altı Mayıs yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihlerinde hemen şimdiki dönemde yapacak. Bu da tabii ki dijital platformların zararlı kullanımı, onların kendi içindeki yapısal değişiklikleri, internet üzerinden gelen zararlı içerikler konusunda bizi uyarırken bireysel olarak ise isim ve soy isim değiştirme, ticarette güçlü bağlantılar kurabilme anlamında bizi birinci derecede aslında destekliyor. Bu tarih aralığında aslında en çok hakaret davalarının maalesef açılabileceği zaman sosyal medya üzerinden manipülasyonlar yaşanabilecek ve komşular, akrabalar, arkadaşlar ve kardeşlerle de iletişim konularının biraz daha zayıflayabileceği bir dönem. Belki bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ancak diğer yandan derin bilimsel araştırmalar yapmak, keşifler yapmak, bir takım buluşlara imza atılması, uzay araştırmaları için de gerçekten güzel bir süreç. Ve en çok merak edilen kısım Öncelikle bütün öğrencilere şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Sınava girmek, sınava çalışmak gerçekten çok kolay bir süreç değil. Ailelerin beklentisi olabiliyor. Sizler üzerinde gerçekten genç yaşta çok fazla baskı oluyor. Ancak bir meslek sahibi olabilmek için bu sorumluluğu şimdi tabii ki yerine getirmeniz gerekir. Önemli olan sizin bir meslek edinmeniz, kendinizi iyi hissederek, severek gerçekleştireceğiniz bir çalışma ortamı yaratmanız. Yani A kişisinin on alması, sizin dokuz almanız, o kadar net yapmanız. Tabii ki bunların aslında hiçbiri önemli değil. Gün sonunda sizin keyifli, sağlıklı, mutlu olmanız önemli. Bu yıl olmaz, başka bir yıl olur. Öteki yıl olur. Yeter ki siz iyi olun ve aşırı derecede kaygıyla gerçekten bu sınava girmeyin diye temenni ediyorum. sekiz dokuz Haziran iki bin yirmi dörtte bu yılın üniversite sınavı gerçekleşecek. iki bin beş doğumlu mezunlar girecek, iki bin altı doğumlu kendi döneminde girecekler ve iki bin yedi yılında doğup da okula erken kayıt olanlarınız da belki bu sınava, e, girebileceksiniz. Tabii ki aslında çalışan ve sürekli olarak disiplinli bir şekilde konuları tekrar edenler bu sınavı kazanacak sonuç olarak. Ama, e, biz de astrolojik olarak fazladan bir şansa sahip olanlarınız var mı diye ben yorumlama gereği duydum. Mart, Nisan, Haziran ve Ağustos iki bin beş doğumlular, Ocak, Şubat, Mayıs, Temmuz, Ekim ve Kasım iki bin altı doğumlular için bu sınavda fazladan bir motivasyon ve kazanma şansı belki de daha fazla olacak gibi görünüyor. iki bin yedi doğumlular ise belki de ilk kez bu üniversite sınavına girecekler, ancak iki bin yedi yılı doğumluların kendi haritalarındaki Satürn, Jüpiter, ay düğümleri gibi pozisyonlardan dolayı bu sınava büyük ölçüde avantajlı gireceklerini de yine belirtebilirim. Ve tabii sadece öğrenciler için değil, yetişkinler için de ya da sınava girmeyecek olanlar için de Jüpiter'i ikizlerde olup da bir Jüpiter döngüsü yaşayacak, yani şansı, fırsatları hakikaten hayatının her alanında çok çok bol bol yaşayacak olanlar hangi yıl doğumlular diye sizler için hazırladım. iki bin on iki Haziran'dan iki bin on üç Temmuz arasına kadar doğmuş olan herkes, otuz Haziran iki binden on üç Temmuz iki bin bir arasına kadar doğmuş olanlarınız, yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizden otuz bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz arasına kadar yine doğmuş olan herkes, yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altıdan yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar doğduysanız siz de, on Mayıs bin dokuz yüz elli üç, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz elli dört arasında doğanlar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz altmış beş, altı Mayıs bin dokuz yüz altmış altı arası doğanlarınız ve yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz kırk birden on Haziran bin dokuz yüz kırk ikiye kadar doğmuş olanlar için bu yıl bir Jüpiter döngüsü yaşanacak. Böylece bu döngü sizin eğitim, miraslar elde etme, para kazanma, dil öğrenme, ticari fırsatlar yakalama, terfi etme, çocuk sahibi olma, hayattan keyif alma, yolculuklar etme ve mutluluk alanınızda yeni bir şans dönemi başlatacak. Gerçekten harika bir süreç. Bunun tamamen iyi geçmesini temenni ediyorum. Ve beş on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihlerinde hemen bu Jüpiter geçişinin ilk ayında aslında Jüpiter ay düğümleriyle gayet güzel, olumlu bir açısal bağlantı kuracak. Bu bağlantıyla birlikte evlenmek, taşınmak, yeni bir eğitime başlamak, anlaşma yapmak, yazışmalar ya da imzalar için gerçekten dört dörtlük bir zaman. Burada kadersel olarak yeni ve hayatınıza keyif, mutluluk katacak eğitimci özellikleri yüksek biriyle de karşılaşabilme olasılığınız yükselecek. on bir yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dörtte Jüpiter Mars kavuşumu gökyüzünde etkinken Satürn'den kare açı alacak. Bunun tam günleri on dört Ağustos, arkasından on yedi ve yirmi üç Ağustos. Benim en çok çekindiğim tarihlerden biri bu yılın Ağustos ayı. Ağustos ayında açıkçası Satürn, Mars ve Jüpiter'le olan olumsuz bağlantılarından dolayı bir takım ülkele, ülke ve dünya anlamında kazalara, uçaklar, gemiler, limanlarla ilgili sorunlara daha açık olacağız. Genel anlamıyla uçak kazalarına, hastalıklara, özellikle akciğer ve enfeksiyon, e, hastalıklarına, çekirge istilası, zararlı bakteri ve böceklerin artması, gemi, liman ve denizlerle ilgili olumsuzluklar yaşanabilecek olan bir kısa sürecimiz var Ağustos ayında. Bu süreçte bireysel olarak inanç farklılığı ya da bakış açısı farklılığından kaynaklanan bir takım ilişkisel problemler yaşanabilir. Finansal sorunlara açık zamandır. Akciğer hastalıklarının dışında el bileği, bizzat el parmaklar, omuz gibi kırık çıkıklara dikkat etmek gerekir. Aynı zamanda Ağustos ayı özellikle trafik kazaları açısından son derece dikkatli olmamız gereken bir süreç yaratıyor. Sonbaharda ise yedi Ekim iki bin yirmi dört ve beş Şubat iki bin yirmi beşte uzunca bir süre, aslında dört aylık bir süreyi de geçiyor. Jüpiter retro olacak İkizler Burcu'nda. Daha önceden tamamlanmamış bir takım eğitim ve ticari faaliyetlere geri dönmek, bunları tamamlamak için gayet olumlu bir zaman olacak. Ayrıca belirli alanlarda derinleşmek, araştırmalar yapmak, kitap yazmaya başlamak gibi işler için de burası yine olumlu anlamda kullanılabilecek.
Yıl sonunda on sekiz Aralık iki bin yirmi dört, iki Ocak iki bin yirmi beş gökyüzünde Jüpiter'in Satürn'de karesi etkin olacak. Bu dönemde daha çok öğretmenler, avukatlar ve bilir kişilerle olan işlerimizde zorlanma yaşayabileceğimiz bir süreç yaşanıyor. Finansal ve hukuki zorlanmalarla da yine bu da zaman diliminde karşılaşabiliriz. Eğer yeni bir dava açacaksanız, bir avukatla anlaşmayı düşünüyorsanız burası uygun zaman değil. İnternet problemlerinin gündeme gelebileceği bu süreç yine akciğer hastalıkları konusunda hassasiyet gösterebileceğimiz bir zaman ve en çok belki de sosyal çevre, arkadaşlıklarda problemler yaşayabileceğimiz süreç. Ardından on altı yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beşte en önemli açıları ayırdığım için son olarak Jüpiter'in ay düğümleriyle kare açısı gökyüzünde etkin olacak. Hukuk ve eğitimle ilgili problemleri vurgulayan bu süreçte resmi yerlerden, bilir kişilerden, öğretmenlerden onay almanız biraz daha zor olur. Özellikle on altı yirmi dört Mayıs arasını evlilik gibi, finansal işler gibi önemli eğitimsel konularda ya da yurt dışı için onay alma durumlarında kullanmazsanız süreciniz daha olumlu ve başka süreçleri tercih ederek hareket ederseniz de işleriniz daha kolay ve daha akıcı olacaktır. Genelde ay düğümleri karesi olduğu zaman biz biraz daha kadersel dönemeçler, yol ayrımları ya da yaşam gibi, yaşamın başlaması gibi, yaşamın sona ermesi gibi olaylar görebiliyoruz. Tabii ki burçlar anlamında bu sürecin, e, yoğun etkileri olacak. Artık hepimizin hayatı değişiyor, şans alanımız değişiyor ve Koç ve Terazi burçları özellikle bu süreci eğitimlerden gelen şanslar, sınav başarıları, vize, pasaport ve yurt dışı bağlantılı işler, taşınmak, yeni sosyal ortamlara girmek, üniversite destekleri ve hukuki başarılar anlamında yaşayacaksınız. Boğa ve Akrep burçları bu süreci özellikle birinci derecede finansal anlamda büyüme, gelirlerin, paranın, alım-satım gücünüzün arttığı bir süreç olarak deneyimleyeceksiniz. Bu süreçte eğer gerekliyse bir takım ameliyatlar olarak sağlığınıza da hızlı bir şekilde inşallah kavuşacaksınız. İkizler ve Yay burçları için bu dönem özellikle evlilikte, ikili ilişkilerde büyük fırsatlar getiriyor. Hayatınıza daha eğlenceli ve artık gerçekten de daha bilgili, daha donanımlı insanlar gelecek. Özellikle ikizler ve yayın hayatın içinde tamamen genişlediği, büyüme yaşadığı ve elinizi nereye atsanız artık oradan şans gelecek diyebiliriz. Yeter ki siz sağlık kontrollerinizi yapın. Jüpiter her şeyi büyüttüğü için sağlık konusunda dikkatli olursanız bu süreci harika geçireceğinize eminim. Yengeç ve Oğlak için bu süreç sağlık anlamında iyileşme, yeni iş fırsatlarını değerlendirme, İş hayatınızda olumsuz arkadaşları artık eleme, günlük yaşamınızda ise daha fazla seyahat ve eğitim alma anlamına gelecek. Aslan ve Kova burçları bu süreçte çocuklardan gelen şanslar, yaratıcılık ve motivasyonu arttırma, yeni arkadaşlıklar edinme, geleceğe umutla bakma döneminde olacaksınız. Başak ve Balık için bu süreç ilişkileri düzenleme, ailenin genişlemesi, yeni bir ev düzenine geçiş yapmak, kariyerde yeni, büyük ve parlak başarılara imza atmak anlamında çalışacak. Umarım gerçekten bu süreç, bir yıllık süreç hepimiz için çok çok faydalı geçer ve Jüpiter olduğu her yeri genişletip büyüttüğü gibi bizim de şansımızı, ruhsal motivasyonumuzu, mutluluğumuzu büyüterek yoluna devam etsin. Şimdi detaylı olarak size burçlardan yine bahsedeceğim. Daha biraz daha detaylı olarak. Bu bir yılı geçen sürede Koç burcu özellikle kendinizi çok daha kaliteli bir şekilde ifade etmeyi öğreneceksiniz. Çevresel şans ve fırsatlarınız inanılmaz artacak. Arkadaşlarınız size iş bulacak, tanıdığınız birileri sürekli iş getirecek. Daha çok yeni komşu, yeni arkadaş, yeni eğitimler alarak ve edinerek, arkadaşlıklar edinerek kendinizi geliştireceksiniz. Bu süreç sizin için sınav başarıları ve vize, pasaport işleri ya da bir takım imzalar anlamında büyük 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 getirileri olacak bir zaman. Yüksek öğrenim, sınavlar, hukuki konular hepsinde de fazladan şanslarınız olacak. Artık bu bir yıl boyunca da yeni bir takım tekliflere, yurt dışı bağlantılı işlere ve kendinizi çok daha iyi hissetmeye bence artık hazır olmalısınız. Eğer Boğa burcuysanız Jüpiter'in ikizler geçişi size finansal anlamda muazzam yarayacak. Özellikle yazdığınız, çizdiğiniz şeylerden, eğitim süreçlerinizden, iletişim gerektiren alanlardan ve ürettiklerinizden ekstra paralar kazanacaksınız. Bir işten değil, aynı anda birden fazla çalışma ortamından para kazanma şansına sahip olacağınız bu dönemde eşiniz ya da hayatınızdaki insanların da geliri artarken gerekliyse onların sağlık alanlarında bir ameliyat olma, iyileşme süreci başlatarak da son derece keyifli bir yıl geçirebileceksiniz. Bu yıl sizin için önemli olan şey maddi ve manevi bir genişleme, büyüme ve parasal alanda artış olacak. Eğer ikizlerseniz zaten Jüpiter artık sizin alanınıza geçiyor demektir. E ne kadar güzel bir şey, çünkü sizin için ilk anlamı ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık ve iş birliktelikleri aracılığıyla büyümek, kendi bilginizi, tecrübenizi arttırmanız, araştırmalar yoluyla, keşifler yoluyla, belki yabancı dil öğrenme yoluyla kendinizi bu yıl çok geliştireceksiniz. Adeta aldığınız eğitimler hayatınıza damga vuracak, yaşamınıza neşe, kültür, sevgi, büyüme ve beraberlik hissiyatı doğacak. Bu yıl sizin parlama yılınız. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin ki konu sağlık konusunda olumsuzlukların büyümesi olmasın. Bunun dışında da her şey sizin için gerçekten tam da istediğiniz ve beklediğiniz gibi gidecek.
Eğer Yengeç burcuysanız bu süreçte daha çok uzaklardan gelen şanslara açık olacaksınız. Şehir dışından, yurt dışından gelen bir takım iş fırsatlarına hazır olmalısınız. Diğer yandan günlük hayatınızda daha fazla meditasyon, sakinlik, sükunet ve tabii ki sanatla, ruhsal çalışmalarla, psikolojiyle kendinizi geliştirme ve iyileştirme zamanındasınız. Bu gerçekten harika bir süreç çünkü maneviyatınızın artacağını söyleyebilirim. Diğer yandan belki de artık ailenizin genişlediğini, büyüdüğünü ve onlarla hep beraber herkesi affederek, iyileştirerek, onlara da iyi gelerek kendinize bir yol belirleyeceksiniz. Jüpiter'in ikizler süreci kesinlikle sizin ruhsal güçlerinizi de arttıracak diyebilirim. Eğer Aslan burcuysanız geleceğe yönelik plan, plan ve projeleriniz artarken kariyer gelirlerinizde bir artış görebileceksiniz. Hayatınıza yeni bir çocuk dahil olabilir. Çocuklarla ilgili fırsat ve şanslarınız çok yüksek olacak. Nitekim anaokulları, eğlence merkezleri, konser yerleri, bir takım sportif faaliyetler, sanat alanlarında üstün başarılar gösterebilirsiniz. Gelişen bir arkadaş çevreniz olacak ve arkadaşlarınızın da size bu dönemde faydalarını çok daha fazla yaşayacaksınız. Geleceğe umutla bakma ve yeniden pozitif bir gelecek inşa etme zamanındasınız. Eğer Başak Burcu'ysanız bu dönem tamamen kariyer ve toplumsal statü elde etme alanınızda gerçekleşeceği için aynı anda birden fazla işe odaklanma, kendinizi toplum içinde bilginizle, iletişim yeteneklerinizle, belki yazdığınız bir kitapla, anlattıklarınızla, söylediklerinizle muazzam iyi ifade edeceğiniz zamandasınız. Hayatınızdaki insanın da ailevi mutlulukları, pozitif gelişmeleri size yansıyabilir. Bu anlamda bu yıl kariyerde terfi, yükselme, aynı anda birden başka yerlerden teklifler alabilme ve kendinizi işinizle çok da iyi bir şekilde ifade etme anlamında Jüpiter size destek olacak. Terazi burçları için tam bir eğitim süreci, yüksek öğrenim, üniversite sınavı, hukuksal alanlardan başarı elde etme zamanındasınız. Ama en önemlisi hayata umutla bakma, inanç elde etme, uzaklardan, şehir dışından bir takım ilişkiler geliştirme zamanında olacaksınız. Bence bu süreç sizi iyileştiren, kesinlikle güzelleştiren, iş fırsatlarını fazla fazla getiren bir zaman ve tabii ki dediğim gibi de uluslararası işler anlamında da gayet başarılı bir zaman. Maneviyatınızın, sağlığınızın kesinlikle çok daha iyi, iyiye gittiği bir süreçte olacaksınız bu yıl boyunca. Eğer Akrep burcuysanız olay tamamen finansal anlamda başlıyor. Dışarıdan gelen gelirlerinizin artacağı, örneğin kira gelirlerinizin artması, dışarıdan gelen bir takım paraların size kat be kat fazla fazla gelmesi, hayatınızda biri varsa ya da eşiniz varsa onun maddi durumundaki ilerlemeyi beraber karşılayacağınız bir süreç.
Hukuksal konularınız varsa biraz daha temkinli ve dikkatli gitmeniz gereken bu süreçte özellikle trafikte belki hayati tehlikelere karşı dikkatli olmanız gerekecek. Bu da bu sene kurallara uygun bir şekilde yola çıkmanızı size tavsiye ediyor. Her zaman olacağı gibi akciğerleriniz hassas olabilir. Bununla ilgili bir kontrole ihtiyacınız olacak. Diğer yandan özellikle fizik, kimya, biyoloji, psikoloji, psikiyatri, tıp alanları, okültizm gibi alanlarda işleriniz varsa ya da laboratuvar ortamlarında çalışan biriyseniz kesinlikle muhteşem performanslar ortaya koyacak ve bu alanlardan ödüller alacaksınız diyebilirim. <clears throat> Eğer yaysanız ya da yükselen burcunuz yaysa ne kadar güzel. Çünkü bence siz de bu dönemi bekliyordunuz. Neden? Çünkü artık sizin için ikili ilişkiler yoluyla mutluluk elde etme, yeni iş birliktelikleri yapma, hayatınıza giren insanların çok daha bilgili, eğitimli, donanımlı olması ve size de katkılarının olması. Edebiyatta, sanatta, müzikte üstün başarılar gösterme zamanındasınız. Eğitimsel anlamda gerçekten çok güçlü olacaksınız. Taşınmak, yer değiştirmek, evi büyütmek için de Jüpiter size İkizler Burcu'ndayken yardımcı olacak. Ve eğer oğlaksanız artık günlük yaşamınıza kasvet değil, hız, güzellik, mutluluk, neşe, espriler, komedi gibi alanların girdiğini görebilirsiniz. Çünkü günlük yaşamınızda çok daha eğlenceli vakitler geçirecek, oradan oraya koşturacak, adeta yaptığınız işler aracılığıyla başarıdan başarıya koşacaksınız. Sağlık anlamında kendinizi kontrol ettirirseniz, çünkü sağlık alanınızda ilerliyor, hiçbir sorun olmayacaktır. Bu süreç aynı zamanda yanınızda çalışan yardımcıların ya da iş arkadaşlarınızın genişlemesi, büyümesi ve sizin işinize yarayacak insanlarla yolunuzun kesişmesi anlamında sizi destekleyecek. Bir evcil hayvan edinmeyi bu yıl düşünebileceksiniz ve diğer yandan eşiniz ya da hayatınızdaki insanın geçmişinden kaynaklanan problemler de önünüze gelecek ve bunlar hızlı bir şekilde çözüm bulacak. Eğer kovaysanız sanat ve yaratıcılık anlamında muhteşem bir yıla geçiş yapıyorsunuz. Kendi enerjinizi gerçekten insanlara çok güzel ifade edeceksiniz. Çocuk sahibi olmak anlamında çok destekleyici bir dönem. Sanatsal yaratıcılığınızı ortaya koyabilir. Riskli yatırımlardan, finansal alandan, işte bizim borsa dediğimiz, altın dediğimiz yerlerden çok daha fazla kazanımlarınız olabilir. Yatırımlarınızın kat ve kat değer kazandığı, aynı zamanda özel hayatınızda flörtlerin arttığı, keyifli romantik görüşmelerin sürekli karşınıza çıkabileceği bir dönemdesiniz ve yine spora da bu dönemde başlayabilirsiniz. Eğer balıksanız bu dönem iç dünyanızı ve ruhsal dünyanızı genişletirken daha geniş bir eve çıkmayı, taşınmayı ve yer değiştirmeyi, aileden gelen mutluluk ve şansları vurgularken hamile kalma gibi durumları destekleyecek. Genetik hastalıklar konusunda araştırma yapmanızı tavsiye ediyor bu dönem. Belki bir genetik taramadan geçmenizi, böylece süreci çok daha rahat ve konforlu idare edebileceksiniz. Özellikle arkeoloji, tarih, siyaset, politika gibi alanlarda ya da Avrupa Birliği gibi alanlarda çalışanlarınız varsa bu alanlar çalışma koşullarınızda ekstra fazladan e, bir takım şanslar getirecek. Yine emlak işiyle uğraşanlarınız bu dönemde kat kat daha fazla kazanacaksınız. Esasen şu çok önemli. Ruhsal ve bedensel anlamda iyi hissedeceğiniz için enerjiniz çok iyi olacak ve bu da bütün ikili ilişkilerinize ve hayatınıza olumlu anlamda yansıyacak. Jüpiter'in bir yaratacağı fırsat da bu dönemde aileyle iş yapmayı düşünmek ya da tanıdıklarınızla bir araya gelerek yeni iş fırsatları doğurmak olacak. Umarım herkes için harika, sadece mutluluğu, aşkı ve sevinci, sağlığı büyüten bir süreç olsun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Harika bir yıl geçirin diliyorum.